Çoğu gladyatör köle veya mahkum olmasına rağmen, toplumun alt tabakalarından bazı özgür erkekler, gladyatör olmayı seçtiler. Radikal bir karardı, ancak tüm gladyatörler düşük statülü sayılmazdı. Zamanla, gladyatörler cesaretleriyle tanınmaya başladılar. Romalı vatandaşlar onları hayranlıkla izlemeye başladı ve onları gerçek eğlence yıldızları olarak görmeye başladılar. Contact, Reverso Net. Arenadaki zaferler, bir gladyatörü Roma kadınları için arzu edilen bir figür haline getirebilirdi. Onlar sadece birer kahraman değil, aynı zamanda güç ve erkekliğin sembolüydüler. Ancak bu şöhrete rağmen, gladyatörler hala infamia olarak kabul ediliyordu, bu da toplumda çok düşük bir statü anlamına geliyordu. Çoğu zaman sıradan işçiler gibi muamele görseler de, birçok kişi tarafından hayranlıkla izleniyor ve arzu ediliyorlardı.